Acımız, üzüntümüz, isyanımız çok büyük. Çünkü şiddet bu kez dört meslektaşımızın canını aldı. Eczacı Gürsü Ulaşan, Eczacı İlknur Yüce, Eczacı Özler Kiriş, Eczacı Hikmet Türk. İnsan sevgisi ve hizmet aşkıyla dolu bu dört meslektaşımız haince katledildiler. Gözü dönmüş bir caniyi tüm uyarılara rağmen halen çalıştırmaya devam edenler, hastaneye elini kolunu sallayarak silah sokmasına göz yumanlar, meslektaşımızın yaptığı şikayeti dikkate almayanlar, eczacılık camiasının vicdanında mahkum oldular. Eczacılık camiası bu kara günü unutmayacak. Sorumluların yargılanması için tüm örgütlü gücünü kullanacak. Meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına ve tüm eczacılık camiasına başsağlığı diliyoruz. yirmi yedi Haziran iki bin on altı Pazartesi günü saat on dörtte tüm eczacı odalarımızla birlikte beyaz önlüklerimizle meslektaşlarımızın vuruldukları yerdeyiz. Öfkemiz, acımız, isyanımızla.